Geçen videoda size anlattığımı hatırlıyor musunuz? Şu moral bozan cins dedim ya. Şu an bundan bizim takımda tam olarak 4 tane var abi. Pardon, 3 tane var. Ve hepsi iç içe geçmiş. Orada köşede bekliyor abi mal gibi. Bir tanesi çıktı aralarından. Ne yapıyorsun? Yalnız onu tahtayla yapman lazım. Öyle yapınca bir işe yaramaz ki. Ortaya gidiyorlar. Çoğu takım ortaya gitmiş. Biz de mi ortaya gidelim? Yoksa kenarlara mı gidelim? Burası bize gelmediğine göre biz şuraya gidebiliriz. Bir de orada sanırım takım yok. Sarı takımmış orası ama yok. Hala çapraz birici öğrenmediğim için arkadaşlar. Burada böyle yavaş gideceğim. Buraları hızlandırırım. Elmas almak için kullanacağız. Çünkü burada zaten sarıda kimse yok. O yüzden biz buraya gelip elmaslarımızı alacağız ki jeneratörü biraz daha yükseltebilelim. Oraya da gideriz ama hani orada takım var ya, şimdi o takım da oraya gitmek isterse falan biraz sıkıntı çıkar. Ortada çakışmayalım durduk yere. Şimdi yani altın elma ya da demir kılıç falan yapamam arkadaşlar. Bu yüzden ne yapacağız? Sürekli zümrüt almamız lazım. Kılıç yapmak için, set yapmak için. Zaten canımızı altınla doldurabiliyoruz sadece. Bir de şey yapmamız lazım. Ben o yüzden şunu yapmak istiyorum. Yenilenme alanına basacağım abi ilk elmasımı ki sonuç olarak benim burada tek şey kazanma, yani can kazanma için tek bir yolum var, o da o olacak. Bir de taş kılıç kullanacağım tabii. Çoğu süreçte videonun taş kılıç kullanacağım. Evet, şimdi gelelim kılıcımızı. Aa! Abi ben nasıl bir aptalım ya. Evet, şu an abi elim buz gibi, o yüzden mouse'a dokunamıyorum. Şöyle az bir şey ama çok az, 76 gelir. Yine söylediğim gibi hiç kurallar değişmiyor. Hala altın kullanmam yasak. Bak yine iki tane kılıç aldım. Bak yine iki tane kılıç aldım abi. Ne zaman şu hatayı yapsam ölüyorum ben bu oyunda ya. 48 blok mesela benim neyime yetecek? 2 1v1 oynamıyoruz. Ne bileyim 2v2 oynamıyoruz. Bir işime yaramayacak şu an bunlar benim. Ne inerim. Şöyle speed bridge yapı yapa. Şu an nasıl bir mousepad'de oynadığımı görseniz var ya. Küçük çocuk mousepad abi. Bu arada mikrofon alacağım arkadaşlar. Onu direkt hiç şey falan beklemeyeceğim. Ne bileyim para kazanmayı falan. Gerçi mousepad için de bence para kazanmayı beklemeyebilirim. Yani harçlığımla bile alabilirim ben mousepad. Çünkü çok değil. En kötü 400-500 lira falan. Büyük mousepad'ler, speed mousepad'ler ya da. Yine aynı taktik, yenilenme alanı açacağım ben.
Ananın ya abi. Bakın size nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Bu YouTube'u en son ne zaman bırakırım arkadaşlar söyleyeyim mi size? Hani şu anlarda asla ama asla bırakmayacağım. Hani takipçi olana kadar. En kötü ne zaman bırakırım? Sonoyuncu bana YouTuber tagı verdikten sonra bırakırım arkadaşlar. Ki o zaman da bırakmam. Ama ya abi ben artık gerçekten şu oyunu bırakacağım ya. Bak YouTube'u bırakmam, bu oyunu bırakırım. Giderim Barbie giydirmece videosu çekerim ama YouTube'u bırakmam. Çünkü yani bazen sinir edici olaylar yaşanıyor sonuç olarak. Sarı takım ama iptal olmuş bize geldikten sonra. Ben de adamın üzerine niye gidiyorsam. Gelsin o bana, ben böyle önünü kapatayım. Sonra buradan gelecek. Buraya kapatayım. Sonra evet.
Kılıca geçemiyorum.
Sinirim hala bozuk ama yine de devam edeceğim videoyu. Bu aralar zaten hep böyle. Sinirim sürekli bozuluyor. Ya bende bir sıkıntı var ya da bu oyunlarda bir sıkıntı var. Bak bir şey diyeyim mi? Gerçekten şu an artık bu devirde bir daha BedWars başlayacaksanız, eğer ki daha önce hiç oynamadıysanız, tecrübeniz yoksa başlamayın abi. Hiç gereği yok, tamam mı? Ben ne zaman başladım diye soracak olursanız da ben geçen sene başladım. Başlamaz olaydım. God Bridge'ler yine biraz iyileşti. Bir sonraki hedefim God Bridge'de bu mouse'la olmuyor çok. Evet bu arada kızmayın, videoda o kadar çok şey olmuyor ama hani güzel oynayamıyorum ama ben daha yeni Bedwars'çıyım arkadaşlar. Ona verin yani. O şeyime verin. O cahilliğime verin. Helallah. Ama bence hala ateş topu yasaklamalı. Ben bunun arkasında çok saçma bir şey ve çok sinir bozan bir durum. Çift basıyor ki orada. Bak ne dedim ben? Ne dedim ben? Ben ne dedim abi? Ben ne dedim abi? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Video kaç dakika oldu abi? Ben konuşmuyorum videoda. Nereye koyacağım acaba ben hani videoya? Elimde böyle bir şey hissediyorum. Eklemlerimde bir şey hissediyorum abi. Bu beni sürekli şu tıklamaya bir şey atıyor, itiyor yani. Tıklayamıyorum. Ben normalde dün bu videoyu çekecektim. Çok da güzel çekmiştim ama işte ses kaydı almayı unutmuşum. Çalışmayan mikrofonu bilgisayara bağlamışım. O yüzden diğer mikrofonun sesini almamış. Onun sesini almış. Bir sürü talihsizlik yaşadım bir de dün bu şeyi pekimi değiştirdim. Bu yüzden de bir hani gözüm kaymıyor değil şimdi. Kafam karışıyor. Bu peki bir değiştirsem mi acaba? Durun bir dakika, ben bu peki bir değiştireyim. Şu anda eski pekime geçtim. Bu peki anlamışsınızdır zaten. Şu peki kullanan tek bir YouTuber vardı. O da Cinavar'dı abi. Bu arada bir şey değil mi? Pek bile fark ettiriyor abi oynadığınız oyunu. Ama eklemlerim acayip acıyor biliyor musunuz? Tıklayamıyorum tuşlara. Bir de şu an şöyle bir şey var. Ben elime alamıyorum ve şeyime bakın çabuk. Yan barıma bakın abi. Kas yaptım. Kol kası yaptım. Var ya şu tuş klik o kadar ağır ki. Kol kası yaptım yemin ederim. Evet, biraz daha bu tarz mal cebet var videosu istiyorsanız kanalıma abone olup aşağıdan da videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.